Merhaba Nesine üyeleri, Pazar Bülteni ile karşınızdayım. Bugün 4 maçı yorumlayacağım. İlki 136 kodlu Akhisarspor Başakşehir karşılaşması. Akhisarspor ligdeki son maçında Çaykur Rize deplasmanında kritik bir yenilgi aldı ve o maçın ardından savunmadaki eksiklerin sayısı da arttı. Yeni transfer Kokolic kırmızı kart gördü. Zaten Dani ve Mustafa Yumlu'nun sakatlıkları sürüyor. Caner Osman Paşa da bu maçta cezalı duruma düşünce takımda bir savunma krizi, stoper krizi oluştu. Tam da Başakşehir maçı öncesine denk geldi bu. Çok güçlü bir rakibe karşı. Ya ben Başakşehir'in de yeni transferleriyle formunu bulmuş, lige iyi başlamış, 2019'da da iyi başlamış Başakşehir'in bu deplasmanda puan kaybetmeyeceğini düşünüyorum. İkinci maçım 140 kodlu Leicester Manchester United karşılaşması. Leicester son maçında Liverpool deplasmanında puan almayı başardı. Öncesinde de Wolverhampton'a 4-3 kaybetmişti. Son dönemde gollü maçlar oynuyorlar. Diğer yanda United son Burnley maçında son dakikalar 2-0 mağlup girdi. Son dakika golleriyle 2-2 berabere kaldı. Bir savunmada bir güven vermediler o karşılaşmada. Uzun zamandır savunmada bu kadar kötü olduklarını görmemiştik. Ben Leicester'ın da hızlı hücumlarla skor bulabileceğini düşünerek bu maçta karşı gol var bahsini öneriyorum. Üçüncü maçım 145 kodlu Antalyaspor Beşiktaş maçı. Antalyaspor zaten finansal sorunlar nedeniyle oyuncuların paralarını ödemeyi öncelik edindi. Çok fazla transfer yapmadı. Yaptığı transferler çok düşük maliyetli oyuncular oldu. Takımdan ayrılan isimler bence daha önemli oyunculardı Antalyaspor adına. Dolayısıyla ligin ilk yarısına kıyasla biraz daha zayıf bir kadro diyebiliriz Antalyaspor'a. 2019'da da iyi başlamadılar. Beşiktaş önemli takviyeler yaptı. Son olarak da Kagawa'yı kadrosuna katmıştı. Son lig maçında Erzurumspor'a puan kaybetmişti Beşiktaş ama ben bu maçın Erzurumspor maçına kıyasla biraz daha kolay geçebileceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ın kazanacağını tahmin ediyorum. Son maçım 146 kodlu Manchester City Arsenal karşılaşması. City son maçında Newcastle deplasmanında 2-1 mağlup oldu. İç sahada tabii çok daha skorer bir takım. Ama Arsenal'da da yani Aubameyang, Lacazette gibi dünyanın en iyi forvetleri, en iyi 10 forvet arasında sayabileceğimiz iki oyuncu varken bu takımın her maçta gol, hatta goller bulma şansı var. Dolayısıyla ben bu maçta da 3.5 üstü bahsini tavsiye ediyorum. Bu 4 maçın toplam oranı 4.88. Herkese yapacakları kuponlarla bol şans diliyorum.